Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomda Vitra marka gömme rezervuarın boşaltma grubu nasıl sökülür onu sizinle paylaşacağım. Önce kumanda panelimizi çıkartıyoruz. Daha sonra paneli tutan çerçevemizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak boşaltma grubumuzu hareket ettiren kol seti dediğimiz şu parça. Bu çubuklara bastığımız zaman şunlar hareket eder ve boşaltma grubunu kaldırır. Hazne içindeki suyu boşaltmaya yarıyor. Arkadaşlar boşaltma grubumuzu şöyle sağa sola hareket ettirerek bakın bir sağa bir sola yatırıyoruz. Hafif de yukarı çekiyoruz. Evet, bakın boşaltma grubu boşa çıktı ama bunu bu şekilde bütün olarak çıkartamazsınız. Boşuna hiç uğraşmayın. Şuradaki boğumdan, şu boğazdan tutup şu üstteki beyaz parçayı sola doğru çeviriyoruz. Bu parçayı çıkartıyoruz. Şu mor kol kırılıyor. Bu şekilde mor kolu kırıp bu sefer yatırdığımızda boşaltma grubumuz kolaylıkla sökülür. Bu rezervuarlarda genelde şuradaki contayı değiştirmek için sökmeniz gerekir. Bu contamızı değiştirdikten sonra söktüğümüz gibi tekrar yerine takabiliriz. Şu boşaltma yatağı da şurada kilitlemelidir. Bakın. Tak, kilitlendi. Ve şu da sökerken belki görememiş olabilirsiniz. Şuraya geliyor, kilitliyor. Şöyle göstereceğim. Daha yakın net olsun. Anlaşılmayan bir şey kalmasın. Bakın bu burayı kilitledi. Hazne içerisinde sökmek istediğimiz zaman dediğim gibi şurada şu boğazı tutuyoruz. Hafif. Çevirdiğimiz zaman çıkıyor. Şimdi tekrar yerine takalım. Yerine takmayı da görmüş olalım. Yatırıyoruz boşaltma grubumuzu. Hazne içine koyuyoruz. Daha sonra tam düşmesin. Düşerse eğer bu parçayı takamayız. Hafif havada tutuyoruz. Parçamızı buraya tuttuktan sonra kilitliyoruz tekrar. Ters çeviriyoruz. Şu sağ mor çubuk sağ tarafta olması gerekiyor. Yuvasını buluyoruz. Hafif bu sefer tam tersi oturtmak için hafif bastırıyoruz ve yuvasına oturuyor arkadaşlar. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Videoların devamı için desteğinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Abone olurken de bildirim zilini açarsanız yeni ekleyeceğim faydalı videolardan haberiniz olur arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.